Değerli arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Sınav Koçun Senin Koçun kanalımızda arkadaşlar M S Ü iki bin yirmi bire on beş on altı gün kalmışken size bu videomda çok çarpıcı bilgiler veriyorum. Hangi konuda? Tabii ki tarih konusunda. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar M S Ü'de beş tane tarih sorusu çıkıyor ve bu sorular genelde bilgi ağırlıklı oluyor. Değerli dostlarım şunu söylediler bana. Ya hocam biz bu tarihin hangisine çalışacağız M S Ü'de? Yani ne tarz sorular gelir? Ne yapmamız lazım şeklinde birçok soru sordu değerli öğrencilerim. Ve sizlerden gelen bilgiler doğrultusunda arkadaşlar. Bugün e, ben size arkadaşlar M S Ü iki bin yirmi birde neler çıkabileceğini, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmide çıkan M S Ü tarih soruları ışığında kendime göre yorumlamak istiyorum. Tabii ki bunlar arkadaşlar hani benim kendi görüşlerimdir. Bunlardan soru çıkar diye düşünüyorum. Ha, çıkmaya da bilir ama yüksek ihtimal, çünkü son üç sınavdır ki M S Ü zaten yani bu sene dördüncü yıl yapılacak. Ee, yani arkadaşlar e, bu şekilde çıkıyor sorular. Şimdiki söyleyeceğim şekilde. Tabii ki ufak notlar da aldım bu konuda size yardımcı olması için. Sizin de arkadaşlar kağıtlarınızı ve kalemlerinizi alarak bu videoyu bu şekilde çok dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim. Tabii ki kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü ilerleyen dönemlerde de T Y T ve A Y T tarih konusunda videolarımız gelmeye devam edecek M S Ü sonrasında. Arkadaşlar M S Ü'de özellikle bir tane ilk Türk devletleri ilgili soru çıkıyor. Peki ilk Türk devletleri ilgili ben hangi konulara bakayım hocam? Arkadaşlar size Hun Devleti'ne, Uygur Devleti'ne ve Göktürk Devleti'ne bakmanızı tavsiye ederim. Yani bu üç devlete bakın arkadaşlar. Hunların genel, genel özellikleri, Uygurların genel özellikleri ve Göktürklerin genel özellikleri. Bir kere bu üçüne bakın arkadaşlar. Sonrasında da mutlaka ilk Türk devletlerinin savaşçı özellikleri. Özellikle Asya Hun Devleti'ni biliyorsunuz. Metehan dönemindeki Çin'i arkadaşlar işte yenmek, Çin'i vergiye bağlamak, Metehan'ın bulduğu ıslık loklar vesaire gibi o savaş hilal taktikleri, Turan taktikleri gibi bunlara bakmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Diğer taraftan ilk Türk devletleri ilgili belli başlı kavramları mutlaka bilin. Örneğin kut arkadaşlar. Kut nedir? Gök Tanrı'nın vermiş olduğu yönetim yetkisidir arkadaşlar. Veraset yani yönetimin babadan oğula geçmesidir. Örneğin cihan hakimiyeti. Türklerin tüm dünyaya hakim olma anlayışı. Onun dışında ise toy, kurultay gibi meclisler yani karar alma mekanizmalarında da şöyle bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. İlk Türk devletleriyle ilgili olarak.
Neymiş? Hunlara bakıyoruz, Göktürklere bakıyoruz, Uygurlara bakıyoruz arkadaşlar. Ayrıca Türklerin savaşçı özellikleri, ayrıca arkadaşlar önemli gördüğümüz kavramlar nedir? İşte cihan hakimiyeti, kut anlayışı, veraset anlayışı, ikili teşkilat gibi kavramlara bir bakıyoruz arkadaşlar. Bunlara bakarsanız benim tahminim ilk Türk devletleri sorusu artık cebinizde olur. Gelelim Türk İslam devletlerine. Arkadaşlar bakın bir tane ilk Türk devletlerinden İslam öncesi Türk tarihinden geliyor. İkinci soru arkadaşlar Türk İslam devletlerinden geliyor. Türk İslam devletlerinde de özellikle bakmanızı istediğim iki yer var. Bunlardan birincisi Büyük Selçuklu Devleti, ikincisi Anadolu Selçuklu Devleti arkadaşlar. Bu iki devlete dikkat etmenizi istiyorum. Özellikle Büyük Selçuklar'da Sultan Alparslan dönemine, Melikşah dönemine ve arkadaşlar sonrasında da Sultan Sencer dönemine şöyle bir göz atın, birkaç defa okuyun yeter. Anadolu Selçuklar'da arkadaşlar özellikle Alaaddin Keykubat'ı çok iyi bilmenizi istiyorum. Ayrıca Anadolu Selçuklar'da arkadaşlar biliyorsunuz işte daha önce başkent değişikliği soru olarak gelmişti. İznik'ten Konya'ya taşınması başkentin birinci Kılıç Arslan döneminde. Arkadaşlar ikinci Kılıç Arslan döneminde de Mirya Kefalon Savaşı var. Bu savaşa dikkat edin. Anadolu'nun Türk yurdu olduğunu kesinleştiren savaş. Bir de gençler Anadolu Selçukların şeylerine bakın. Bu mimar eserleri var ya hani Konya Karatay Medresesi, Erzurum'daki Çifte Minareli Medrese, işte Gevher Nesibe Darüşşifası yine Kayseri'deki, Kırşehir'deki Caca Bey Rasathanesi ve Medresesi gibi önemli gördüğüm noktalar buralar arkadaşlar Anadolu Selçuklar'da. Bir de arkadaşlar Malazgirt Savaşı sonrasında Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri ve devletleri vardı ya, Danişmentler, Artuklar, Saltuklar. Onların nerelerde kurulduğuna bir göz atmanızı tavsiye ederim. Örneğin arkadaşlar işte Artuklar nerede kurulmuştu? Mardin, Diyarbakır, Batman çevresinde. Danişmentler Sivas, Kayseri, işte Tokat falan çevresinde kurulmuştu. Ee, Saltuklar da Erzurum ve çevresinde kuruluyordu. Mengücekler de Erzincan, Kemah, Divriği, Çaka Beyliği de arkadaşlar biliyorsunuz İzmir ve çevresinde kuruluyordu. Yani bunlara şöyle bir göz atmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Peki Osmanlı'dan arkadaşlar bakın Büyük Selçuklar ve Anadolu Selçuklar ile ilgili az önce verdiğim bilgileri de öğrenirseniz ikinci soruda cepte M S Ü tarihte. Osmanlı'da ise arkadaşlar özellikle benim tavsiye edeceğim nokta üçüncü Selim dönemine ve ikinci Mahmut dönemine bakmanız. üçüncü Selim deyince tabii ki aklımıza ne geliyor? Nizam-ı Cedid dönemi. üçüncü Selim döneminde yapılan yeniliklere yani ıslahatlara bir göz atın. Onu bir bakıverin. Birkaç tanesini şöyle yazın arkadaşlar. İşte Nizam-ı Cedid askerleri, yeni modern ordu arkadaşlar. Avrupa tarzı işte Fransa'dan örnek alınarak oluşturulan ordu. Bunlara bakın. İkinci Mahmut dönemi ıslahatlarını mutlaka arkadaşlar inceleyin ki geçen yıllarda yine soru olarak gelmişti. İkinci Abdülhamit döneminde yaşanan Gelişmelere, özellikle arkadaşlar daha önceki sınavlarda Osmanlı-Alman yakınlaşması soru olarak geldiği için ikinci Abdülhamit dönemine de bir göz atmanızda fayda var. Yani Osmanlı'da son dönem, dağılma dönem. üçüncü Selim dönemine bakıyoruz arkadaşlar. ikinci Mahmut dönemine bakıyoruz. Bir de ikinci Abdülhamit dönemine şöyle bir bakıyoruz. Ve sonrasında da arkadaşlar yani Osmanlı ile ilgili bilgilerimizi de bu şekilde öğrendikten sonra üçüncü soruda cepte olacak. Peki gelelim İnkılap tarihi ile ilgili arkadaşlar. İnkılap tarihinden iki soru geleceğini düşünüyorum geçen yıllarda olduğu gibi. Arkadaşlar milli mücadele dönemine bakıyorsunuz. Yani kongrelere mutlaka işte Amasya Genelgesi'ne, Erzurum Kongresi'ne, Sivas Kongresi'ne, Amasya görüşmelerine ve özellikle de arkadaşlar ısrarla söylüyorum Misak-ı Milli'ye. Misak-ı Milli'den ben bu sene M S Ü'de soru bekliyorum arkadaşlar. Misak-ı Milli son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nde kabul edilmiştir arkadaşlar. Ulusal bağımsızlık kararlardır. Altını çiziyorum. Ulusal bağımsızlık kararlarıdır. İşte kapitülasyonlar, azınlıklar, boğazlar, Araplar, referandum gibi tabii ki önemli sınırlar gibi arkadaşlar ifadeler söz konusudur. Misak-ı Milli'yi özellikle bakmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben oradan bir soru geleceğini düşünüyorum. Ayrıca arkadaşlar muharebeler dönemi, yani özellikle Batı cephesinde yapılan birinci İnönü, ikinci İnönü, Eskişehir Kütahya ki tekalif milli emirlerine burada dikkat edin. Eskişehir Kütahya muharebeleri sonrasında Mustafa Kemal Paşa'nın hazırlamış olduğu ve halkı topyekün mücadeleye çağırdığı emirlere. Sakarya Meydan Muharebesi'ne çok dikkat arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa'nın orada bir sözü vardı. Hatırlarsanız hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh ki bütün vatandır şeklinde devam eden sözü. Ve arkadaşlar Mudanya ve Lozan'a özellikle bakmanızı tavsiye ediyorum yeniden. Mudanya ve Lozan'a göz atın. Daha önce biliyoruz Lozan'la ilgili soru geldi. Lozan'la ilgili soru gelmez her zaman zaten namzettir arkadaşlar. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Yani milli mücadele hazırlık dönemine bakıyoruz arkadaşlar. Sonrasında Batı cephesi muharebelerine bakıyoruz. Arkasından da Mudanya ve Lozan'a bakıyoruz arkadaşlar. Buralardan da ben özellikle bu sene cephelerden, Batı cephesinden soru gelir diye düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Umarım bu şekilde harmanlarsınız ve o soruyu da cebinize atarsanız. Dördüncü soruyu da bu şekilde cebinize attıktan sonra gelelim beşinci soruya. Beşinci soruda arkadaşlar genelde Atatürk ilkeleri ve inkılaplarından geliyor sorular. Hani ilkeleri biliyorsunuz, laiklik, cumhuriyetlik vesaire. İnkılaplardan özellikle arkadaşlar kabotaj kanununa dikkat etmenizi istiyorum. Daha önce soru geldiği için Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Onun dışında arkadaşlar Türk Medeni Kanunu'na dikkat edin. Kabotaj Kanunu neydi? İşte Türk denizlerinde ve karasularında gemi ve liman işletme hakkının Türk gemicilere verilmesidir. Milliyetçilikle ilgilidir arkadaşlar. Onun dışında işte Türk Medeni Kanunu'yla birlikte arkadaşlar kadınlara da çeşitli Sosyal ve ekonomik haklar veriliyor. Burada dikkat edin, siyasi haklar yok. Ve kadın erkek eşitliği sağlanmaya çalışılıyor. Ayrıca şuna dikkat edin arkadaşlar. Türk Medeni Kanunu'nda arkadaşlar ne oldu artık? Ülkede hukuk alanında birlik sağlandı. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Ayrıca arkadaşlar yeni Türk harflerinin kabulüyle birlikte de okuma yazma oranı arttı. Bunlara dikkat etmenize fayda var. Tevhid-i tedrisat daha önce sınav sorusu olarak gelmişti. Eğitim, öğretimin birleştirilmesi hakkında kanun. Yani beş sorunun ben bu şekilde yayılacağını düşünüyorum arkadaşlar. iki bin on sekiz, on dokuz ve yirmide olduğu gibi iki bin yirmi bir M S Ü'de de tarih soruları yine arkadaşlar e, bilgi ağırlıklı gelecek tabii ki. Ve arkadaşlar buralardan gelir diye düşünüyorum. Eğer sorularınız olursa, eğer görüşleriniz olursa arkadaşlar videomuzun altında yorum kısmına mutlaka belirtin. Çünkü bütün yorumları okuyorum arkadaşlar. Sizle ilgili videolar çekmeye, bilginizle, yani hocam ne yapalım, ne edelim şeklinde sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın değerli dostlarım.